Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başlıyor. Eğitim konuşmaya devam. Her hafta cumartesi günleri bu saatte sizlerle buluşuyoruz. Bugün hayati bir konu konuşacağız. Teknolojiyi nasıl kullanalım? Çocuklarımız nasıl teknoloji bağımlısı olmasın? Hepinizin derdi, çok iyi biliyorum. Ee, bu bir sürü soru var kafanızda. Girizgah yapacağız. Ee, çok toplay- toplayamazsak da haftaya devam edeceğiz. Çünkü çok hayati bir konu olduğunu düşünüyorum. İki kıymetli konuğum var. Ee, Sayın Oğuzhan Özkaya, Oğuzhan Özkaya Okulları Yönetim Kurulu Başkanı, İzmir'den hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, biz çok iyiyiz. Sizler?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Yine uçaktan bağlandık size.
Evet evet, teknolojinin göbeğinden bağlanıyorsunuz hocam.
Aynen.
Bugün çok zarif bir konuğum var. Ee, Gülşah hocamı çok istiyordum. Ee, o da İzmir'den. Burada stüdyoda da birlikte olalım istiyorum. İnşallah gelecekler. Ee, Gülşah Özkaya, Oğuzhan Özkaya Okulları Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Gülşah hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alev Hanım, nasılsınız?
Sağ olun hocam. Bol sorum var. Sevgili izleyiciler, program...
Hazırım.
<laughs> Program boyunca ekranda göreceksiniz. Oraya siz de sorularınızı iletebilirsiniz. Ladies first diyorum. Hemen Gülşah hocama bir soruyla başlıyorum. Hocam, Z kuşağı, çekirge zihin, aynı anda televizyon izliyor, bilgisayarına bakıyor, size cevap veriyor. Bir sürü şeyi aynı anda yapıyorlar. Bizlerden çok farklılar. Ee, bu pandemi döneminde altı saatten on iki saate çıktı teknoloji.
Hı hı.
Sınırlayalım, sınırlayalım diyorduk. Şimdi otur oğlum ödev yap diyoruz. Böyle bir dönem ne yazık ki. Ee, şimdi ne zaman teknoloji bağımlılığından bahsedebiliriz? İlk sorum bu olsun. Bir de Z kuşağını siz çok iyi bildiğiniz için biraz bizden böyle çok büyük ayraçları var değil mi? Yanlış bir şey söylemiyorum.
Kesinlikle öyle. Ee, Z kuşağı dediğimiz nesil, bilmeyenler için de ufak böyle bir giriş yapalım, e, girişgah yapalım. Ee, Z kuşağı iki bin yıl itibariyle doğan kuşaktır. iki bin, yani onlar milenyum çocukları.
Hı hı.
Ee, ve direkt teknolojinin ve bilgisayarın içine, internetin içine doğdular. Dolayısıyla bizden çok farklı bir süreci yönetiyorlar. Ee, bana soracak olursanız onlar için de zor, adapte olması zor bir süreç.
Evet.
Ee, çünkü yapay bir şeyin içindeler. Ee, şimdi çekirge zihin dediğimiz şey, e, çok fazla bilgiye, internete, e, çok fazla bilgiye çok hızlı bir şekilde ulaşıyorlar. Dolayısıyla da bir şeylere odaklanmaları onlar için çok zor.
Hı hı.
Ee, birçok, e, diğer kuşaklarda doğal olarak gelen özveri kelimesi, e, özelliği onlarda zaten yok. Daha benciller, e, daha kendileri odaklı düşünüyorlar bir şeyleri.
Evet.
E, ve internetin içine doğdukları için de kullanımları bize göre çok daha aktif. E, dolayısıyla da bir şey, bir, bazı konularda derinleşmeleri onlar için çok zor.
Hı hı.
Eee, bağımlılık dediğimiz ş-
Peki hocam, e, şimdi farklılar, hepimiz bunu zaten yaşayarak görüyoruz. E teknoloji de kullanmak zorunda çocuklar.
Hı hı.
Çünkü beş saat ders görüyorlar bir sürüsü. E sonra ödev veriliyor.
Hı hı.
Ödeve de çok kızıyorlar bu arada. beş saat <laughs> zaten bilgisayar başındaydı, bir de ödev verdiler diyorlar. Gittikçe daha çok kızıyorlar. E şimdi teknolojiden ayırmamız da mümkün değil. Şimdi aileler ne zaman kaygılanmalı?
Evet.
Ha bu arada derslere kızıyorlar, ödevlere, ama bırakın gece on iki bir oyun oynarlar. Hani o kısımda hiçbir sorun yok. Onu alamıyoruz.
Hı hı.
Ne zaman aileler tedirgin olmalı? Bu çok önemli bir konu hocam. Yani teknolojiden alamıyoruz. Neler yapacağımızı sonra konuşacağız ama ne zaman ya bizim çocuk acaba bağımlı mı oldu diyelim.
Eee, bana soracak olursanız, eee, eğer aileyle sağlıklı iletişim kesildiyse, eee, dediğiniz gibi ödevleme süreci bittikten sonra, şimdi dokuz altı örnek verelim, çocuklar online dersteler. altıdan sonra da bir iki saat ödevlerine geçtikten sonra sosyalleşme ihtiyacını aileyle yüz yüze, göz göze, diz dize değil de sosyal mecralar üzerinden yapmaya çalışıyorlarsa ve biz çocuklarımıza ulaşamıyorsak, gün nasıl geçti, eee, öğretmenleriyle ne yaşadılar, kendini o gün nasıl hissediyor, eee, hayalleri, korkuları, endişeleri, bunları onlardan duyamıyorsak, çocuk bu duygularını, eee, sosyal medyada, bazı mecralarda başka kişilerle paylaşıyorsa, diyalog kesildiyse, eee, bağımlılık oluşmuştur diyebiliriz bence.
Evet, çok hayati. Sevgili izleyiciler, çocuğunuzla konuş, yani teknoloji bağımlılığında tüm uzmanların söylediği, Gülşah Hocam'ın söylediği, sizin iletişimi kesiyor, öfkesi artıyor. Yani siz bir şey söyleyince size kızıyor, sinirleniyor. Ee, sizinle konuşmuyor. Hocam diyor ki bakın gidip sosyal medyada konuşmaya başladıysa, derdini anlatmaya başladıysa aman dikkat diyor. Şimdi çocuklarımızı bu açıdan bir bakacağız. Fakat çok önemli bir konu. Bu noktadan sonra biz çocuklarımızı teknolojiden soyutlayamayız. Hayatında hep olacak. O yüzden bu programda Oğuzhan Hocam'ın, Gülşah Hocam'ın tecrübelerini de yansıtmalarını istiyorum ben. Nasıl yapalım bu dengeyi, nasıl sağlayalım diye. Oğuzhan Hocam, teknoloji iyi kullanılırsa aslında çocuk gelişimini olumlu etkiliyor. Ama sınırı aşarsa çocuk gelişimine inanılmaz deforme etkisi var. Sizin yorumunuz ne bu konuda? Hani siz okulunuzda bakıyorum, e, birazdan haber de gireceğiz. Gençler teknoloji dengesini müthiş sağlamışlar. Nasıl sağlıyorsunuz hocam?
Şimdi öncelikle okulumuzda e, sosyal medyayı bilinçli yönlen, e, kullanma, sosyal medyada e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, e, bunlarla ilgili derslerimiz var. E, yani çocuklarımıza bununla ilgili profesyonel iki tane arkadaşımız e, matematik dersi, dersi gibi, fizik dersi gibi sabit dersler veriyoruz. Çünkü biz çocuklarımızı bundan uzaklaştıramıyorsak bu konuda onları bilinçli yönlendirmemiz lazım.
Hı hı.
E, bunun e, içerisinde öğrencilerimize e, mesela en basitinden mesela havacılık kulübümüz var. E, havacılık kulübünde bir şeyleri tarayabilmemiz tamamen İngilizce ve bütün dünya literatürlerini tarıyoruz. O zaman bu e, yani öğrencimiz mutlaka e, sosyal medyadan bir şeyleri taraması gerekiyor. E, mesela bunu bilinçli kullanması, ihtiyacı kadar kullanması çok önemli.
Hı hı.
E, göz yorgunluğuna sebep oluyor. Mesela bunlara çok çok dikkat etmelerini sağlıyoruz. Mutlaka hani sürekli saatlerce e, maruz kalmadan sağlıklarına da e, hangi oranda ne kadar sağlıklarına zarar veriyor. İşte dışarıdan bir doktor arkadaşımız da bu konuda destek alıyoruz. Öğrencilerimizi bu konuda da e, bilinçlendiriyoruz. E, yani medya okuryazarlığı, sosyal medyayı bilinçli kullanma anlamında profesyonel destek sağlıyoruz çocuklarımıza. Çocuklarımız da bu alanda çok daha dikkatliler ve bilinçli kullanmaya başladılar gerçekten.
Peki hocam ben burada bir hesaplama yapmak istiyorum. Mutlaka siz düşünmüşsünüzdür. Bence anne babalara da medya okuryazarlığı, teknolojiyle ilgili doğru kullanıma dair dersler ve toplantılar yapılmalı diye düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi siz bütün gün, bir de tabii anne baba da evden çalışıyor. Bütün gün elinizde telefon varsa, bilgisayarın başından kalkmıyorsanız, akşamları da sosyal medyada oh sörfler yapıyorsanız sürekli, çocuğun teknolojiyi ya oğlum bırak kapat deme şansınız yok. E, yetişkinler de çok bilmiyor hocam. Hani bu uyarıyı yapmak istiyorum. Mutlaka siz toplantılar vesaire yapıyorsunuzdur. İzleyicilerimize de söyleyeyim. Sizin elinizden telefon düşmüyorsa çocuğa bırakın diyemezsiniz sevgili izleyiciler. Yani bizim de bu konuda bilinçli olmamız lazım değil mi hocam? Bizim önce medya okuryazarı, teknolojiyi doğru kullanan insanlar olmamız lazım.
Yani kesinlikle size katılıyorum bu konuda. Ee, örnek olmak lazım kesinlikle. Çünkü çocuklarımız tamamen bizim yaptığımız davranışları e, örnek alıyorlar. Gerek öğretmenlerini gerek ailelerini örnek alıyorlar. Hani öğrenci bir tarafta e, hani telefonunu bırak deyip öbür tarafta bizim telefonla ilgilenmiş olmamız onlara zaten yanlış mesaj veriyor. Normalde de bir şeyi söylemek, e, söylemenin etkisiyle bu bilimsel olarak kanıtlanmış davranış olarak e, yapmanın arasında çok büyük bir uçurum var. Yani davranışlarla bir şeyleri çok daha güçlü aktarma ve öğretme söz konusu.
Evet.
O yüzden biz bu konuda zaten e, bilimsel olarak da davranışlarımızla çocuklarımıza örnek olup onları gerçekten e, kalıcı izler bırakarak yönlendirme şeklinden de e, mahrum etmememiz lazım. O yüzden davranışlarımızla çocuklarımıza örnek olmamız çok çok kıymetli. Kesinlikle ailelerimize bu konuda biz eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Yıllık planlarımızın içerisinde. E, çünkü biz burada e, hani kurum içerisinde okulda çocuklarımızı bilinçli yönlendirdiğimizde evde farklı bir şeyle karşılaştıklarında bu sefer tabii öğrenci çelişkide kalıyor. Yani iki arada kalıyor. Bu sefer de işine hangisi gelirse yapıyor. O yüzden aileyle birlik oluşturmak çok kıymetli.
Evet. Evet. Okulların ailelerle mutlaka birlikte hareket ediyor olması önemli bir konu. Ee, şimdi çok güzel bir haber var. Teknoloji doğru kullanan Yağız var. Ben kendisi gördüm. Olağanüstü bir çocuk Yağız Kamacı.
Ee, çok da güzel bir haber oldu. Biz gittiğimiz gün e, yaklaşık böyle bir sürü öğrenciyle görüşüyordu Yağız. Çünkü yanında e, çalışacak öğrencilerle iş görüşmesi yapıyorum dedi. Bayılmıştım o sözüne onun. E, otomobil üretmiyor. Hayali de bir gün seri üretime geçmek. O haberi izleyelim. Sonra hocalarıma çok sorum var. Devam edelim.
on yedi yaşında bir genç otomobil yapıyor dediler ve şöyle dedim, yok artık. Yağız yok artık. <laughs> Ya şimdi nereden e, bu proje başladı? Neden otomobil yapmaya karar verdin? Aslında onunla bir başlayalım mı sohbete?
Ya öncelikle ben küçük yaşlarımdan itibaren her yere toplu taşımayla gidiyorum otobüslerde ve e, bulunduğum ortamlar gereği bir tık hayatımda gördüğüm her şeyin sorunlarını saptamaya ve çözmeye çalışmaya kendime odaklamış durumdayım. Ben belki daha farklı, daha özgün bir şey yapabilirim düşüncesi oluştu ilk aklımda ki zaten otomobillere büyük bir tutku duyuyorum. Zaten küçüklükten beri teknoloji, fizik gibi alanlara çok meraklıyım, aileden geliyor. Ama aynı zamanda da bu okula geçtiğim süreçten beri özellikle projelerde, ben okulun proje takımında görev almıştım. Çin'e gidip dünya ikinciliği alma şansımız, nanoteknoloji projeleri yapma şansımız, Türkiye'de birçok farklı ilimizde proje yarışmalarına katılıp başka insanların projelerini dinleme şansım da oldu. Şu an otomobilin motorunun, şasisinin, dış tasarımın, aerodinamiği ile birlikte bütün simülasyonları ve tasarımı yapıldı. Yani işin mühendislik kısmının bitmek üzere olduğunu söyleyebiliriz. Ben bu projeyi ilk denediğimde üç farklı kola ayırmam gerekti. Arabanın yazılımı, mühendisliği, malzeme birimi ve tasarım. Malzeme birimi ve tasarım daha ben bazı şeyler oldu. Çünkü çok fazla araştırma gerekti ve e, yeterli insan gücü bulamadım o konularda. Ama arabanın özellikle hafif olması için malzeme mühendisliği, Ege Üniversitesi'nde çalışma fırsatı buldum bu konuda da. Karbon fiber üretimi, arabanın şasisi için özellikle hafif ve dayanıklı malzeme, kompozit malzemelerin üretimi. Tasarımda farklı simülasyon uygulamaları, MATLAB, Fusion gibi versiyonlar.
Bu arada e, otomobil elektrikli olacak.
Tabii ki elektrikli, tamamen elektrikli ve spor bir otomobil, iki kişilik bir otomobil aşağı yukarı da üç yüz kilometre menzile sahip.
Hı hı.
Bütün sanayi çalışmaları plana göre giderse bu senenin sonuna kadar arabamızın hareket edebilir bir halde olması gerekiyor. Çünkü bütün mühendislik ve motor çalışmaları tamamlandı.
Bu otomobilin bir de ismi olacaktır herhalde.
Otomobilin ismi için özellikle takımla birlikte çok fazla fikir ortaya attık. Ama ana isimlerden bir tanesi Yıldırım ve Rüzgar. Yazılım takımımız da arabaya birçok farklı özellik ekliyor. Gerek güvenlik için, gerek otonom sürüş için. Atıyorum arabanızı e, park ettiğiniz yerden önünüze kadar getirip hazır bir şekilde beklemesini sağlayacak otonom sistemler. Güvenlik için e, şerit takip, cruise kontrol sistemleri. Bunların haricinde de aynı e, akıllı telefonlarda ya da işte ev asistanlarında olduğu gibi araba içine gömülü bir yapay zeka.
Yağız, arabayı, ilk arabayı mutlaka gelip çekelim. Yani bu gidişle bu önümüzdeki yıl araba hazır benim gördüğüm. Oğuzhan Hocam ya o şeyleri falan yapıyor, kaynakları falan yapıyor. Okulda onlar <laughs> bütün imkanları vermişsiniz Yağız'a. İlk araba geliyor yani, çok yakın.
Ya geliyor, çok çok gurur verici. Ee, bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce e, odamda oturuyorum, çok da yoğun. Yağız hemen araya sıkıştı. E, ya hocam dedi, iki dakika bir şey paylaşmak istiyorum dedi. Tabii ki dedim Yağız'cığım, e, hani hemen dedim söyle. Ben dedi, bana dedi bir sekiz on metrekare bir yer lazım okulda. Okulun da her bir metrekaresini kullanıyoruz. Her yerde bir üretim var. Her çocuğun fikrini önemsediğimiz için e, öğrencilerimize belirli yerler veriyoruz. E, tabii ki dedim Yağız'cığım yer ayarlayayım. Hani bir düşüneyim bakalım ne yapacaksın dedim. Araba üreteceğim dedi. Ya çok kıymetli. Araba üreteceğim deyince böyle inanın e, gözlerim böyle parladı. Ya dedim bunu es geçmemem lazım. Unuturum yoğunluktan, Yağız da bir daha çekinir gelmez diye hemen kalktım yerimden. E, marangoz atölyesinin arkasında sekiz metrekarelik bir yer var. Biliyorum orasını Özgür Usta tam kullanmıyor. Yağız'a e, karşı sınıftan hemen gösterdim. Yağız dedim bak bu köşesi dedim boş. E, orayı dedim hani okulun dışında bir yer. Hocam dedi hiç önemli değil. Okulun bahçesinde de olsa benim için kıymetli. Bana dedi sekiz on metrekare yer lazım. Hemen Özgür Usta'yı aradım. Dedim ki Özgür Ustam, Yağız Hamdi Kamacı diye bir öğrencim geliyor. Oranın dedim anahtarını Yağız'a teslim et. Biz Yağız'a teslim ettik. Ben ondan sonra kendi işlerimle e, devam ettim. üç ay sonra Yağız benden tekrar randevu almış. Ya demiş bana bir yer verdi. Bir demiş gelsin görsün biz ne yapıyoruz burada diye. E, Şirin Hanım'dan randevu almış. Gittim ben. Ya üç dosya oluşturmuşlar. İnanın inanamadım yani. Hani ve en çok beni gurur...
Tabii canım, üçe bölmüş, mühendisliği ayrı, yazılımı ayrı, bayağı profesyonel yani hani e, müthiş.
Yani yanına gerçekten öyle. Yanına iki tane de arkadaşını almış. Bana en çok burada gururlandığım şeylerden bir tanesi. Evet bir üretim, bir proje, hani bir hayali var. Biz bu hayalini destekliyoruz ama şunu söyledi bana. Çok mutlu oldum. Hocam dedi ben türev, integral, eğim, limit dedi. Nerede kullanıldığını öğrendim. Bakın hep çocuklar bize sorar ya hocam bunu bize öğretiyorsunuz, nerede kullanacağız? Yani direkt matematiğin, fiziğin aslında bu araba yapımında e, ne kadar çok ihtiyacı olduğunu, bunların hepsinin e, planlandığını, bunların hepsini tek tek elleriyle çizmişler, elleriyle torklarını hesaplamışlar, hız limitlerini hesaplamışlar. E tabii bunlar profesyonel üst düzey e, hani türev, limit, integral buralardan hesaplanıyor.
Tabii.
Bu derslerin nerede kullanılacağını e, öğrendim. E, benim için çok kıymetli oldu dedi. Ben de çok mutlu oldum. Daha sonra aradan birkaç ay sonra Yağız tekrar geldi. Hocam dedi bu projeyi geliştiriyorum. Ben dedi öğrencilere dedi bunu dedi anlatmak istiyorum.
Tamam dedim Yağız'cığım, dokuzuncu onuncu sınıfları dolaşabilirsin. Bakın yüz elli çocuk senin projende, ben de varım diye. Bir baktım Yağız konferans salonunda yüz elli çocuğa şey anlatıyor. Arabanın
Muhteşem hocam ya. Muhteşem vallahi.
Yani gerçekten muhteşem.
Evet.
Şimdi e, geçenlerde alım satım müdürünün e, giderlerine gelirlerine bakıyorum. E, işte lehim makinesi falan. Yağız şu anda kasayı çıkıyor zaten gördüğümüz gibi.
Evet.
Gurur verici gerçekten.
Muhteşem. Sevgili izleyiciler, dünyayı değiştirecekler. Yani dünyayı değiştirecekler ve daha iyi bir yer haline getirecekler. Ben tüm gönlümle inanıyorum. Biz doğru şekilde onları yönlendirirsek. Şimdi geldik teknoloji konusuna geri dönelim. Muhteşem bir örnek Yağız. Ee, Gülşah Hocam, şimdi izleyicilerime şunu söyleyeyim. Şimdi sıfır iki yaş grubundaki çocuklara teknolojik herhangi bir cihaz verilmez sevgili izleyiciler. Görüyorum bir buçuk yaşındaki çocuk işte tableti açıyor, aile de gurur duyuyor. Bir zeka örneği değildir. sıfır iki yaş arasındaki çocukların teknoloji kullanması bir zeka işareti değildir. Aman onları o yaşlarda mutlaka uzak tutacağız. Şimdi Gülşah Hocam, e, ailelere çok iş düşüyor. Siz öğretmenlere çok iş düşüyor. Siz okulda bunu çok iyi dengelemişsiniz. Ama evlerde bizim dengelememiz lazım bu teknoloji kullanımını. Neler yapalım hocam? Neler öneriyorsunuz bize?
E, şimdi Alev Hanımcığım, aile çocuğun aynasıdır. Eğer ailenin elinden telefon mesai saati dışında da düşmüyorsa, siz her ne kadar öğrencinize, evladınıza kitap okumalısın, işte sosyalleşmelisin deseniz de çocuk bu sürece adapte olmayacaktır. Şimdi yapılan araştırmalar göstermiştir ki bu Z kuşağı dediğimiz kuşağın yüzde kırk yedisi kendini yalnız hissediyor, yüzde yirmi yedisi de anlaşılamadığını, doğru olarak anlaşılamadığını hissediyor ve düşünüyor. Demek ki bu çocuklar yalnızlar, ebeveynleri tarafından anlaşılmadığını düşünüyor ve sanal bir dünyanın içinde kendilerine ayakta durma, e, platformları arıyorlar ve yanlış ilişkilere sürükleniyorlar.
Çok yüksek. Evet.
O zaman işin temelinde, kökünde kural koyma, kısıtlama, ceza değil, aileyle kurulan sağlıklı ilişkiler olmalıdır. Bir çocuk ailesiyle sağlıklı bir iletişim ağı içerisindeyse zaten bu kısıtlama ya da yasaklama sürecine girilmez. Keza aile hep birlikte, evet şimdi diyelim ki herkes evde dokuz altı mesaide, çocuk da derste, e, ondan sonra akşam yemeğinde aynı sofranın paylaşılması, sofranın birlikte kurulması, birlikte kaldırılması, yemek esnasında sohbet edilmesi dahi çocuğu aslında ailesine bağlar. Sosyal medya dediğimiz şey çok tehlikeli bir şey. Yağız'ın yaptığı gibi e, kodlama programları, tasarlama programları, bunlar yapay zeka. Bu teknolojiyi yadsıyamayız. Bunlar bizim gerçeğimiz. Bu çocuklar da bunun içine doğdular zaten.
Evet.
Fakat bizim esas tehlike olarak gördüğümüz şey sosyal medya.
Hmm.
Ee, bir teknoloji firmasının yaptığı bir araştırma gösteriyor ki e, bu Z kuşağı bir milyon altı yüz bin veri girmişler ve tas-, e, taradıklarında şunu görüyorlar: yüzde doksan yedisi YouTube'a içerik üretmiş.
Arkasından Instagram geliyor, TikTok geliyor. Bunlar çocuklar için çok da sağlıklı programlar, sağlıklı platformlar değil.
Değil. Evet.
Çünkü biz oradaki yazışmaları kontrol edemiyoruz. Ben çocuklardan ve gençlerden çok özür diliyorum. Ee, gerçekten haklarına müdahale gibi düşünmesinler ama velilerin ara ara bu platformlardaki konuşmaları, diyalog kurulan kişilerin kimler olduğunu takip etmesi o kadar hayati ve önemli ki keza WhatsApp grupları için de geçerli.
Evet.
Çünkü tehlike buralardan geliyor.
Evet.
Yoksa çocuk bir kodlama programı çalışıyor, bu onun tutkusu, bu onun hayali, bunda zararlı hiçbir şey yok.
Evet.
Esas tehlike her zaman sosyal medya. Kurumların sosyal medya yöneticisiyim. E, o direkt mesaj kutularından aldığım mesajlardaki eğitim e, kurumu olmamıza rağmen o kadar e, tehdit unsuru barındıran mesajlar alıyorum ki bu süreci yönetmek çok zor.
Evet.
O yaş grubu için daha da zor. Dolayısıyla toparlamam gerekirse aileler çocukların aynasıdır. Biz ne yaparsak onlar da onu yapıyor olacak. Bir buçuk yaşındaki bir bebek telefon kullanmayı merak etmez ama annesinin elinden hiç düşürmediği, sürekli bildirim gelen, ışık gelen bir şey tabii ki de ilgisini çeker, merak eder ve yönelir.
Evet.
E, dolayısıyla önce biz kendimiz teknolojiyi ne kadar sağlıklı kullanıyoruz? Az önce dediğiniz gibi e, bu medya okuryazarlığına veli ne kadar vakıf, ardından da çocuklarımızla kurduğumuz sağlıklı iletişim.
Evet.
Çocuk bir hata yaptığında bunu bize paylaşmaktan korkmamalı. Sığınacağı liman biz olmalıyız. Instagram'da kurduğu ilişkiler ağı onu her zaman doğru yola götürmeyecektir. E, dolayısıyla kontrol, diyalog, bizi demode buluyorlar. Biraz onların dilinden, çünkü çok başka bir dilleri var biliyorsunuz.
Evet evet.
Biraz o dilden konuşmak.
Onlarla birlikte oyun oynayın diyorlar hocam. Mesela oyun konusu çok hayati. Ona bir e, parantez açayım. Şimdi oyun oynama, oynamak çok eğlenceli bir şey. E, uzak tutamazsınız sevgili izleyiciler.
Hı hı.
Ama oyun yaşına uygun olmalı. Birlikte oyun oynayın. Ne oynadığını görün mutlaka. Ee, ve mutlaka oyunu seçerken psikopedagog değerlendirmelerden geçmiş olsun. Her önünüze gelen oyunu alamazsınız. Mutlaka yaşına uygun ve bu değerlendirmelerden geçmiş oyunu alın ve onunla birlikte oynayın. Gülşah Hocam, çünkü bilgisayar başında pasif tutmayın diyorlar çocukları. Yani bu da önemli değil mi? Yani birlikte bir şey yapmak. Çünkü onların mecrası da orası hocam.
Çok haklısınız. Zaten şimdi X jenerasyonuyla Z jenerasyonu birbirinden çok kopuk iki jenerasyon. İkisi de bambaşka iklimlere doğmuş ama X ebeveynse Z de çocuksa e, birbirimizin iklimine girmemiz o kadar önemli ki. Zaten çocuklarda şöyle bir şey var, yaşamışsınızdır. Bir iki onların dilinden konuştuğunuzda, oynadığı oyunlarla ilgili bir iki cümle kurduğunuzda, aa evet sen bizim kafamızdansın diye bir tabirleri var ve sizi o iklime davet ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla da e, size çok katılıyorum. İçerik seçmek çok önemli, şiddetten uzak duran oyunları seçmek çok önemli ve o sürece dahil olmak da çok önemli. Ötekileştirmek bizi bir adım dahi öteye götürmeyecektir. O çocukların dillerini konuşmak, o iklime, o tabiata girmek, birlikte oyun oynamak, Hem birlikte e, oyun oynamak, hem birlikte biraz ev işlerini paylaşmak, birlikte doğada yürüyüş yapmak.
Evet.
Yani yaşam alanlarımız birbirinden farklı dahi olsa o kesişme noktalarını bulmak ve ortaya çıkarmak bizim ödevimiz diye düşünüyorum. Çünkü bu çocuklar kendilerini yalnız ve doğru anlaşılmadığını hissediyorsa buradaki rehberliği ve diyaloğu kuracak kişi büyükler olarak biz olmalıyız.
Evet, zaten sevgili izleyiciler çok ilginç bir özellikleri var. Siz onlara böyle ceza, bağırma, çağırma, kısıtlama şeklinde yaklaştığınızda sizinle diyaloğu kesiyorlar. Sessizleşiyorlar, kendi işlerine kapanıyorlar. Bu sefer hiç çözüm üretemiyorsunuz. Gülşah Hocam inanılmaz altını çizdi. İletişim, iletişim, iletişim. Ne yaparsa yapsın, geleceğe adres siz olmalısınız. Tabii bunu mesela Oğuzhan Hocamlar okulla da çok başardıkları için öğretmenlere de gidiyorlar. Hani bu alanda öğretmenler de önemli. Şimdi bu programın son sorusu olsun. Bir, bir sonraki hafta yine iki hocamla devam edelim on beş gün sonra. Ee, bayramdan sonra on iki Haziran'da galiba buluşacağız. Ee, Oğuzhan Hocam, şimdi kod eğitimi sanki böyle bir hani çok e, ultra e, şeymiş gibi, bir hizmetmiş gibi bir ara prome edildi. Ama artık çok hayatın içinde. Ee, okul seçerken de e, aileler dikkat ediyorlar. Hani dünya literatüründe dil olarak kabul edildi artık. Bir İngilizce gibi, İspanyolca gibi kod dili var. Onun da bir sürü versiyonu var. Siz kod eğitimini nasıl yapıyorsunuz? Onu alayım, hemen programı kapatacağım.
Evet, kodlama e, dediğimiz uçağımızın içerisinde e, profesyonel bir sistemimiz söz konusu. E, kodlamayı ben de niye önemsiyorum? Okul olarak niye önemsiyoruz? Aslında kodlama matematik e, tamamen. E, bu anlamda da matematiksel zekalarını da güçlendiriyor çocukların. E, ve dediğiniz gibi hayatımızda her şey artık kodlama sistemiyle planlanmış bir şey.
Hı hı.
E, bir küçük bir robotu kodlayıp ona belirli komutlar vermesi, aslında işte e, bir klimaya e, derecesini ayarlayıp o dereceye geldiğinde kapanması, işte e, en basit bir kodlama sistemi mesela. Ama çocuklar bunları gerçekten kendilerinin e, kodlayarak, kendilerinin fikirleriyle e, hem teknolojiye dair e, profesyonel bir şekilde, bilinçli bir şekilde e, öğrenmiş oluyorlar. Hem de e, hayalleri ve fikirleri var ise bu fikirlerini gerçekleştirip aslında bütün dünya e, insanlarına bir buluşta da bulunabilirler. Bir kodlamayla bir...
Kaç yaşta başlıyorsunuz hocam eğitime, kod eğitimi?
Bizde anaokulundan itibaren başlıyor kodlama.
Anaokulundan başlıyorsunuz.
Tabii anaokulunun sistemi, kodlama sistemi, e, becerileri farklı, ilkokul farklı, ortaokul ve lise farklı.
Hı hı.
E, ulusal ve uluslararası yarışmalara katılıyoruz çocuklarımızla. E, yaptıkları kodlamalarla ilgili e, çeşitli yarışmalara katılıyoruz. Hem dünyada hem de Türkiye'deki kodlama yarışmalarının içerisindeler tamamen.
Evet.
Ve harika şeyler oluyor.
Hocam bu konuya bir sonraki program devam edelim. Süre bitti. E, şimdi bir haberin de hakkını tecavüz etmeyelim istiyorum.
Tabii ki. Tabii.
E, bu önemli de bir konu. Kod eğitimini biraz daha bir, bir sonraki programda büyütürüz. E, çok teşekkür ediyorum. Muhteşemdi katkılarınız. Çok önemli şeyler söylediğimizi düşünüyorum. Bilgisayar başında çocuklarınızla vakit geçirin. Programdan önce konuşuyorduk Kıvanç'la bizim.
Ee, onun da işte on yaşına girdi yeni Çınar Gülmez. Ee, teknolojiyle ilgili nasıl yapalım kafa çok yoruyorlardı. Birlikte proje yapıyorlar şimdi mesela. Kendi saham diye. İşte böyle futbol yorumları yapacak, basketbol yorumları yapacak, sporu çok seviyor. Yani bir proje yaparsanız çocuğunuzla birlikte teknoloji tabanlı muhteşem diyaloglar kurarsınız. Hani bu programın da böyle flash cümlesi bu olsun. Çınar'a da buradan sevgilerimizi iletelim. Ee, teknolojiyi iyi kullanırsak bizim için faydalı, kötü kullanırsak çocuklarımız için zararlı, unutmayalım. Hocam sizinle program yapmak çok keyifli ama otuz dakika yetmiyor.
Aynen. Biz çok çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel şeylere değindik.
Ee, Haziran
Ee, sağ olun. İstanbul'a sevgiler.
Haziran'da buluştuğumuzda Gülşah Hocam'ı da yine teknoloji konuşmaya devam edelim. Olur mu Gülşah Hocam? Zor çıkardık Gülşah Hocam'ı.
Seve seve Alev Hanım.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
<chuckles> Seve seve, seve seve.
Çok sağ olun. Ee, inşallah burada stüdyoda ağırlayacağım sizi.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. YouTube'dan biz bunları bölerek sizinle paylaşacağız. Oradan da lütfen bizi takip edin. Haftaya aynı saatte bu ekranda buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.